Merhabalar. Ee, yeni bir videomuzla birlikteyiz. Şimdi daha öncekinde şöyle bir videoya çevirme işlemi yapmıştık. Onu bir izleyelim önce.
Aa, keşke böyle kuşlar gibi uçan bir araç olsaydı, ne güzel olurdu. Gerçekten de çok güzel olurdu.
Evet, gördüğünüz gibi bence gayet güzel, istediğimiz gibi bir video olmuş. Tabii bu kısımda daha net gördüğümüz için olayı hatalar görebiliriz. Ve hatalar gördüğümüzde e, düzeltme, tekrar başa dönme, tekrar video oluşturma işlemine dönebiliriz. Ama size tavsiyem iyice izleyin. E, ondan sonra bu videoya dönüştürme yapın. Çünkü uzun süren bir işlem. Bir de şunu söyleyeyim. Dikkat ederseniz videomuzun boyutu otuz saniyelik bir video olduğu halde iki yüz altmış yedi megabayt gibi büyük bir boyutta. Onun için ben genellikle Handbrake denilen programla en son her şey bittikten sonra bunu bir M P dörde çevirerek boyutunu küçültüyorum ve bu dosyaları siliyorum. Bilgisayarımda gereksiz yer kaplamasın diye.
M P dört nedir?
M P dört de bir farklı bir video formatıdır. Ee, Ahmetciğim. Şimdi ne yapacağız? İkinci kısım için bu dosyamızı çoğaltacağız. Önce buna bir bir diye numaralandırmak istiyorum. Aynı şekilde videoya da birinci bölüm diye numaralandırıyorum. Sonra şunu kopyala yapıştır dediğim zaman bakın kopyasını oluşturdu ve buna iki dedim. Bu da benim ikinci bölümüm olacak. Yani her şey aynı olacak şu anda. Tabii ki ne yapacağız bu bölümde? İkinci kısım dosyalarını oluşturduk. Bu şekilde. Tavşanı uçaktan indireceğiz. Selamlaşma, konuşma, bu kısımlar artık e, videomuza sığdığı kadar yapacağız. Sığmadığı yerde diğer derslerde devam edeceğiz. Şimdi ikinci dosyamızı çalıştırıyorum. Evet, programımız açıldı. Buradan tavşanımızı önce uçağımızın yanına bir götürelim. Tabii ki neredeyiz? Şu an sondayız. Bir başa alalım bunu. Başa aldık. Ee, burada bir ayarlama yapmamız gerekiyor. Başa alınca tabii ki uçak şeye geldi. En sona geliyorum. Bakın en sona geliyorum. Burada artık uçak inecek değil mi? Şuradaki şu kısmı, şu kayıtları siliyorum. Bunların hepsini siliyorum.
Aynı şekilde e, bunu da bakın dediğim gibi videomuzun başlangıcını ve sonunu değiştiriyorum. Şunu başlangıcı buraya getirdim. Yani ne yapmış oldum? E, her şeyi buradan sonrasına getirmiş oldum. Veya ne yapabiliriz? Şuradan her şeyi aslında sıfırlamak daha mantıklı ama şimdi biz bir hareket verdik ve o hareketten devam ettiğim için bu şekilde yapmamız bizim için daha pratik olacaktır. Ve bunları seçip bunların da artık hareketlerini vesaireleri sil diyebiliriz. Yine karakterimizi seçip onun da şu konuşmasını vesaire hepsini sil diyerek bir sıfırlama işlemi yapıyoruz. Tabi uçağımızın konumu değişmesin diye bunu yaptık. Yoksa her şeyi e, en başta en başa aldığında uçak havada kalacak. E, onu buraya taşıyıp da e, gerisini silebilirdik. O da bir seçenek olabilirdi. Şimdi buradaki top gitmiyor tabi silince. Niye onu ayardan yapıyorduk? Yani şuradan Prepare'den şunu none dersem bakın o da gidecektir. Kayboldu. Başka da şunun toz efektimiz vardı öncesinde. Onu da şöyle silebiliriz. Hatta tozun kendisini de silebiliriz. Yani artık gerekmeyen şeyler, bunların her biri işlemci için yük. Ne kadar çok e, işi, işi biten şeyleri silebiliriz yani ikinci bölümde. Şimdi karakterimizin yanına doğru gidelim. Seçip M'ye basıyorum. Bakın şöyle biraz yukarı çıkayım. Karakterimizi uçağın içine alalım.
Kamerada uçağın içinde demiyor ki.
Hı?
Kamerada uçağın içinde niye ki?
Tabii kameralarımızı da falan da ayarlayacağız. Şu gölge bize nerede olduğu hakkında ipucu veriyor aslında. Oradan da anlayabiliriz. Şöyle.
<laughs>
Onu oturma pozisyonuna alırsak böyle tam içindeymiş gibi olacak. Şu anda tabii ayakta olduğu için şu şekilde duruyor. Şimdi aldık.
Havada girmişçi.
Burada ne yapıyorduk? Direct'ten Character Actions'ı seçip bakın Prepare ilk durum happy, mutlu olsun. Tamam. Ee, yani burada tabii ki sinirli vesaire diğer durumları seçebiliriz. Sonra sit dedim, oturttum. İlk durumumuza getirdik. İlk önce sahnemiz buradan başlayacak. Burada tabii ki e, ne yapalım? Birinci kameramız bu sefer şöyle farklı bir pozisyonu alalım.
Neyse, o kısmı sonraya kalsın. Şimdi oturdu. Buradan ne yapacak? İnecek, değil mi?
Evet.
Uçaktan inecek. Tabii ki bu da hemen e, ayağa kalkma pozisyonunda olması lazım şu anda çünkü sonra ayakta yürür. Bunu da e, tekrar karakter action'a geçiyorum. Prepare'den şunu da stand dediğimde zaten ondaymış da nerede önceden kalma bir şey var şu anda. Şöyle kayıt yapalım. Bakalım ne olacak. Oturuyor olarak kalıyor. Bunu düzeltmek gerekiyor. Bir de ayakta demiş ama sanki bir takılma olmuştu. Önceden kalma. Tamam. Tekrar ayağa kalktı. Şuradan timeline'dan o verdiğimiz şeyi zaten gelmemiş. Tamam. Şimdi ilk pozisyonlara getirdik. Ne yapacağım? Ben bunun inmesini sağlayacağım. Bakın burada daha önce yapmadığımız bir şey var. Ee, bu köpeğimiz şuraya gelsin. Bu da buradan aşağı insin. Onu yapalım. Önce bunu hareket ettirelim. Şöyle kendimizi böyle yukarıdan hakim bir pozisyona alıyoruz. Bakın bir konuma gelirsek işimiz kolaylaşır. Buradan şunu buraya getireceğim, değil mi? Cesur'u seçtim. Buradan Direct'e basıyorum yine. Burada da karakter movement dediğimiz daha önce kullanmadığımız özelliğimiz. Hemen basalım. Bastığımızda bakın şunları şöyle kapatmayacak yerlere alayım. Burada çeşitli seçenekler çıktı. İşte karakterimiz, Cesur seçili. Ee, normal, only walk, only run diye üç tane seçenek var. Bunlar ne? Şimdi only walk'u söyleyeyim. Only walk dediğim zaman yürüme yapar. Yani sadece yürüme yapar. Only run dediğimde sadece koşma yapmış olurum. Normalde ise yavaş yavaş şekilde yürür. Uzak bir konuma doğru hızlıca çektiğimde, yani hızlı bir çekme işlemi yaptığımda koşma yapar. Neyi çekiyorum? Şimdi başlattığım zaman yön okları çıkıyor ve o okları çekerek e, istediğimiz konuma yürümeyi sağlıyoruz. Yine onu yapınca daha net göreceksiniz. Burada Move on the Spot diye bir seçenek var. Bunu seçersem yürüme hareketini yapıyor ya da koşma hareketini, fakat yerinde yapıyor. Yani hareket olduğu yerde koşma ya da yürüme hareketi vermek istiyorsak bunu seçiyoruz. Ve biz şu an gerçekten yürüteceğimiz için e, normale alacağım. Çünkü koşabilir. E, böyle heyecandan koşmuş gibi bir şey de olabilir. Hemen Direct'e basalım.
Bakın yön oklarımız çıktı. Şöyle bu tarafa doğru çektim ve geldi. Orada tabii ki uçağın üzerinden atlama gibi bir hareket yaptı. Onun için ne yapıyorum? O kısmı tekrardan siliyorum. Tekrar baştan o hareketi veriyorum. Yani çok yavaş geldi bir de. Şunu koşmaya ayarlayalım. Bu şekilde yapalım. Hemen şuradan tabii ki böyle uçağa da değmeyecek şekilde yaparsak koşa koşa geldi. Koşa koşa geldi. Tabii tekrar başa alayım. Bakın artık başa basınca buraya geliyor. Şuraya gitmiyor. Oraları iptal ettiğimiz için. Şimdi bu da aşağı inecek değil mi?
Evet.
O normal yürüyerek insin. Çok heyecanlı değil o. Ee, zaten yürüme dediğimiz zaman o otomatik kalkacaktır.
He heyecanlı.
Yani ilk başta otur demiştik ama ayağa kalkması gerektiğini anlayacaktır. Bu şekilde deneyelim. Tamam, Ahmet diyor ki bu pamuk da koşsun. Onu da hemen koşma pozisyonunu aldım. Başlatıyorum.
Olması.
Hemen şuradan seçelim ve o da gelsin. Burada tabii ki oturma pozisyonuna geçiyor. Geri koşarken ayağa kalktı ama geri oturma pozisyonuna geçti. Onu nasıl düzelteceğiz? Şöyle başa alayım. Onu tabii ki buradan değil, Karakter Actions'tan yapıyorduk. Ne yapacağız? Şuraya e, ayağa kalk seçeneğini eklememiz lazım. Mesela şu ikincisini değiştirelim. Şuradan idle'dan, şey posture'dan stand dediğimizde buraya geldi. Direct diyorum ve e, hemen hareket edeceği zaman stand'a basarak onu diğer pozisyona geri alacağım. Şöyle bastım stand'e bu arada. E, olmadı. Stand'e basıyorum. Evet, düzeltmedi. Ee, tekrar orayı timeline'dan vermemiş zaten o hareketi. Herhalde koşarken yaptığımız için vermedi. Ee, bunu tekrardan o zaman tam oturma kısmına gel geldiğinde ya da ilk baştan basmayı deneyeceğim. Bakalım ne olacak. Program böyle sıkıntılar yapabiliyor. Düzeltmek için uğraşıp uğraşmak gerekiyor. Hemen basar basmaz kalk diyeceğim.
Şimdi bakalım. Hareketi de silelim. Baştan verelim hareketi de. Çünkü harekette de bir gariplik oldu. Bakın action'ı verdi. Bakın hareketimiz karıştı sanırsam. Şöyle önce ayağa kalkmayı yapıp sonra koşmayı yapsaydık bu sıkıntı yaşamayacaktık. Şimdi şöyle en baştan değil de ayağa kalktıktan sonra yapacağım. Ayağa kalksın. Ondan sonra run'ı seçtim yine. Evet, şöyle koşturdum buraya. Ve geldi. Evet, oldu gibi. Evet, bu sefer oldu. İlk başta ayağa kalkayıp sonra koşturunca sıkıntı olmuyor. Tabii ki kafasının uçağından çıkmasının dışında bakın ayakta olarak bekliyor. Şimdi diğeri de oraya koştu. Yani o geç koşuyor. Bir de ne yapmışız? İç içe aynı yere koşturmuşuz. Bu sorun değil. Yani bunu mesela seçip şöyle yapayım. Şöyle geriye aldığımda hareketi de ona göre değiştirecektir. Şimdi o, yani iç içe geçmeyi düzeltmiş olduk. Bu yine ısrarla oturuyor. Ee, ama açtığımızda bakın ayağa kalkıyor. Yani aslında ilk pozisyon o dediğimiz için öyle gözüküyor ama normalde düzelmiş durumda. Ee, bir de bu geç hareket etti Cesur. Ne yapacağız? Onu düzelteceğiz. Ee, onu biraz geriye alalım. Yani mesela bu burada gelirken daha bur o buradayken o da koşuyor olsun yani. Bunu taşıyorum buraya. Biraz daha geriye alayım. Aynı anda koşuyorlarmış gibi. Şimdi bakın ne yaptı? O koşuyor, o da koşuyor. Yani bu ayağa kalktıktan sonra da pamuk fazla bekliyor. Onu da ayarlayalım. Şöyle pamuğu seçtim. Bakın şurada şu hareketi ona yakın yaparsak çok beklemeden hemen harekete geçmiş olur. Bu ayarlamaları yapmak zaman alabiliyor tabii ki. Bakın şurada zoomlamak istiyorum daha hassas görmek için. Şöyle Yani bunu hemen hemen aynı zamanda yapmış gibi oldu. Evet, adam ayağa kalkıp koşmuş gibi oldu. Bu sefer yine bu gecikti. Ne yapacağız? Şöyle geriye alıyorum. O daha ayaktayken o da şöyle koşmaya başlasın. Evet. Şu an istediğimiz gibi oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.